Babamdan böyle, tabii ki ben on yedi yaşındaydım babamı kaybettiğimizde. O zaman şöyle bir şey diyordu. Tam e, babamın ölümü e, Özal'ın seçilmesinden bir iki gün önceydi. O zaman görüyordu tabii işte Özal e, gelecek diye düşünüyordu. Ve e, önümüzdeki yirmi sene Türkiye iyi gider diye düşünüyordu. Fakat iki binli yıllara girdikten sonra bir krize girerdi düşüncesi. Yani o zaman tabii ben on altı yaşında anlayabildiğim size anlatıyorum. Kendini çok zinde tutmaya çalışıyordu. Sigarayı bırakmıştı biliyorsunuz, şey daha evvel dudağından düşürmezmiş sigarayı. Sabah altıda kalkar, koşusunu yapar, yüzer, ondan sonra bütün gün çalışırdı. Ve benim eve çok giren olurdu. İşte Hasan Cemal gelirdi, e, Uluç Gürkan gelirdi, Altan Öymen falan. Yani böyle bilinen kişiler hep babamız evde, o <clears throat> hiç çıkmazdı, hep çalışırdı evinde ama iki binli yıllara hazır olmak istiyordu yine de, ne kadar köşesine çekilmiş olsa bile. Türkiye'nin iki binli yıllardan sonra tekrar ciddi çalkantılara ve sıkıntılara gireceğini düşünüyordu. Bir bakıma haklı çıkmış oldu. O yüzden de şaşırmıyorum. Yani hem şaşırıyorum hem şaşırmıyorum. E çünkü yani nereden bakarsanız bakın e, babamın ölümü bin dokuz yüz seksen üç. E ondan beri dünya çok değişti ama onun fikirlerinin hala aranır e, olması hem şaşırtıcı hem değil işte bu, bu açıdan. E, açıkçası ben de şaşırdım çünkü Emre Safa Gürkan benim takip ettiğim birisiydi. Bilmiyordum onun da bu kadar Doğan Avcıoğlu hayranı olduğunu. Yani şaşırdım bir, bir, bir yandan, bir yandan da takdir ettim çok. İşte ilk annem bana hamile olduğu zaman çok istememiş babam. Çünkü ben ya asılacağım ya başbakan olacağım ama yani çocuk olmaz bu denklem içinde demiş. E, ama e, sonradan da çok e, sevecen bir babaydı. E, biz tabii yani sonuçta ayrılmışlardı. Ben e, hiç hatırlamıyorum birlikte olduklarını. Çünkü e, işte tutuklanması, ondan sonra boşanması falan ben dört altı, dört ile altı yaşları arasındayken olmuştu. Ee, ama biz yazları e, babamı görürdük. E, o zamanlar biz, yani çok şeydi, e, iyi bir babaydı. Yani e, <clears throat> hem sevecendi hem ilgilenirdi, konuşurduk. Şey, e, öyle bir eksiklik hissetmiyorum. Yani bir baba eksikliği hissetmiyorum hayatımda. Bir tane aklıma gelen çok çok net bir şey var. E, bana demişti ki hayatta ne olacaksan olabilirsin. İstersen ayakkabı boyacısı ol demişti. Ama arka, arkadaş derdi. Bana da arkadaş derdi. E, Ciddi yap. Yapacağın işi ciddi yap. Bana vermiş olduğu ve aklımda kalan en büyük öğüt odur. Ben de yani hayatımda yaptığım işi hep ciddi yaptım. Yani belki yaptığım iş finanstı, kapitalizmin ortasında en uç noktalarında falan çalışmama rağmen işimi hep ciddi yapmaktı şey prensip. O da babamdan geldi. Yani şöyle, e, tabii ben babamı kaybettiğimde on yedi yaşındaydım. E, daha önce hiç kitaplarını okumamıştım. İlk Türkiye'nin Düzeni'ni on yedi yaşında okudum. Yani anlayabildiğim kadarıyla. E, ben pragmatist sosyalist olarak hep gördüm. Yani şey, e, böyle çok e, aşırı ideolojiye bağlı olmadığını düşünüyordum. Onun derdi Türkiye'nin bağımsız bir şekilde nasıl kalkınabileceği idi. Yani öyle görüyorum yani. Benim, benim yorumum o en azından. Ee, yani bunun için e, devletin e, rolü önemliydi onun için. E, devlet eliyle kalkınması ve devlet eliyle belki e, kapitalizme geçecek olsa bile yani devletin önderliğinde bir e, sistem öneriyordu gördüğüm. Planlamacı, kalkınmacı, evet. Yani ve dünyanın e, gerçeklerine uyarak da e, onu gerek yani şey pazar ekonomisinden de çok uzak olduğunu ben düşünmüyorum. Yani ama bunun içinde devletin önderliğinde olması gerektiğini düşünüyordu. Ee, ve ben de bugün hani dünyaya baktığım zaman da bunun örneklerinde olduğunu düşünüyorum. Yani Çin'e baktığınız zaman bunu görüyorsunuz mesela ve bana sorarsanız e, babamın fikirleri oraya daha uygundu. Yani böyle hani katı bir şekilde işte Sovyetlerin uyguladığı tarzdan çok e, daha bağımsız bir şekilde kalabilerek kendi ekonomisini devletin önderliğinde geliştirebildiği, o devletin önderliğinde de tabii ki özel sektöre rol olacağı, yani bir, bir pazar ekonomisinde olması gerektiğine inanan bir kişiydi diye anlıyorum ben okuduğum zaman. Tabii o zaman ama iki üç yaşındaymışız yani şeyde Drago, Dragos'u böyle hayal meyal hatırlıyorum yani herhalde üç yaşındaydım o zaman ama hatırlıyorum o zaman Türkiye'nin düzenini yazıyormuş. Bu arada eve gidip gelenler derken şey İlhan Selçuk'u unuttum, İlhami Soysal'ı unuttum. Onlar da çok sık gelirlerdi. Oralarda görebildiğim ne kadar şey demek ki bir orası varmış. Yani şey bir liderlik vasfı varmış ki bu insanlar hepsi her zaman her dönemde karşıt da olsalar zaman içinde hepsi ayrı yollara da gitmişler. Mümtaz Soysal da gelenlerdendi.
E, fikir ayrışmalığına git, yani en azından e, iktidara gelme şekilleri hakkında falan da herhalde büyük ihtimalle şeyleri oldu, e, zıtlaşmalar oldu ama bir fikir şey olarak, yani önderi olarak her zaman babamı görmüşler gibi geliyor bana. Sonradan bunları tabii şey yapıyorum. O günlerde onu anlamama imkan yoktu ama böyle herkes de bir Doğan Avcıoğlu'na fikir sormadan kendileri fikir edinme, ya fikir edinme demeyeyim de her zaman onda bir fikir önderliği görmüşler diye düşünüyorum. Yani yine tabii şey olacak, yani sonuçta ben e, oğluyum, e, fikirleri konusunda uzman değilim ama hani benim görüşüm, e, babam Türkiye gibi ülkelerde e, demokrasinin çok gelişmiş olması e, mümkün olamayacağı için e, bir takım kestirme çözümlere gitmiş olabilir diye düşünüyorum. E, ama yani özünde böyle hani cuntacı, işte e, otokratik falan düşüncelere açık olduğunu düşündüğümden değil. E, onun amacı Türkiye'nin e, hızlıca kalkınabilip e, geri kalmışlıktan çıkmasıydı yani. Amaç bu. Bu amaca gitmek için e, Türkiye gibi ülkelerin demokratik, yani demokratik derken işte seçim sistemiyle falan filan gittiği zaman e, buna ulaşamadığına inanıyordu. O yüzden e, muhtemelen e, bazı daha hızlı çözümlere e, sıcak bakmış olabilir. Ama yani buradan ben hani şey e, tamamen darbeci, şeyci falan çıkarımı yapamıyorum. Keşke öbür türlü olabilse, yani keşke öbür türlü seçimle e, şey olabilse. Türkiye'ye e, bağımsız işte e, bir iktidar mümkün olabilse. Vallahi aslında o konuda çok üzgünüm çünkü e, ben hep yurt dışında yaşadım. Yani bin dokuz yüz doksan altıdan beri işte İngiltere, İsviçre falan oralarda yaşadım. E, Türkçe çok iyi konuşmalarına özen gösterdim. Üçü de iyi Türkçe konuşuyorlar ama Doğan Avcıoğlu'nu okuyabilecek seviyede değil Türkçeleri. E, e, en büyük kızım aslında e, sosyalizme çok yakın fikir olarak. E, ama belki de işte e, tercüme etmeyi de düşünmemiz lazım kitaplarını. Vallahi yani benim tanıdığım e, Doğan Avcıoğlu e, sabah altıda kalkar, e, aşağı yukarı on kilometre koşar. Yazları tabii şeyde adada denize girer, gelir. Ondan sonra bütün gün çalışırdı.
E, belki sağlıksız e, yaptığı şey şuydu, e, bütün gün yemek yemezdi. Akşam rakı sofrası olurdu. E, sonuçta mideden dolayı e, yaşamını erken yitirdi. Onun rolü olmuş olabilir diye endişe ediyorum o konuda ama e, çok çalışkan e, ama akşam sofrasında olmak için ben e, şey yapardım. Yani akşam sofrası olsun diye biz tabii ki o yaşta rakı içmiyoruz ama onun o zaman çok hoş sohbet olurdu çünkü. Ne sorsam işte dünya ile ilgili falan e, e, güzel cevaplar verirdi. E, yani ben on altı yaşındaydım babam, yani on yedi yaşındaydım babamı kaybettiğimizde. Kardeşim on beş yaşındaydı. Bizim tabii yani dünyadan haberimiz yoktu. Şey yani sonuçta genç çocuklardık o zaman. Ee, bir tek şöyle <laughs> enteresan bir şey hatırlıyorum. Ee, anekdot olarak anlatacağım. Ee, üniversite benim için gündem olmuştu o zaman. Ee, işte ODTÜ, Boğaziçi'yi düşünüyorduk. Babam da biraz da şaka yoluyla şey demişti. Ya demişti, Çin'de de çok iyi üniversiteler var. Niye orayı düşünmüyorsunuz demişti. Yani aslında çok haklı olurmuş yani. Belki biraz erken olurmuş ama yani mesela on yıl önce, yirmi yıl önce Çin'de bir üniversiteye gitmek belki daha e, hiç e, e, kötü bir şey olmazmış mesela. Yani onun o zamanki fikirlerinde hala şey vardı yani böyle e, dünyaya siz sadece Amerika'nın kurduğu bilmem ne düzenle bakmayın. Başka da bir dünya var derdi. Belki de sizin biraz önceki sorduğunuz soruya da cevap olarak hani şaşırıyor musunuz demiştiniz. E, adamın kafasında Çin'in e, çok e, büyük bir yere geleceği varmış demek ki ki e, yani hatta annemle konuşmuşlardı. Ya bu çocuğu Çin'e gönder üniversiteye demişti. <laughs> Herhalde o dönemde kimse böyle bir şey dememiştir. Benim görebildiğim e, müthiş bir e, Atatürk hayranıydı. Yani e, Atatürk hayranı olmasında en büyük sebebi e, Atatürk'ün Türkiye'yi bağımsız, yani emperyalist güçlerden bağımsız bir şekilde e, kalkındırmaya olan aşkı. E, aynı şeyi de kendisinde hissediyordu. O yüzden de e, o, müthiş bir e, Kemalistti. E, kimse de şey demesin <laughs> yani Kemalist değil o, Marksist, Leninist, yani Marksist, Leninist olunabilir, yine Kemalist de olunabilir. E, ama bence büyük bir Atatürkçüydü. Çünkü temelde inancı Türkiye gibi bir ülkenin ancak e, bağımsız bir şekilde kalkınması Ve Atatürk'te de bunu görüyordu. Atatürk'ün yaptıklarında da bunu görüyordu. Toplumlara e, çözüm olarak sadece popülizmi bıraktılar. Ve popülizm aslında maalesef tam tersi e, toplumun yüzde birine, yani en zenginlerine e, yarayan ama popülist e, temalarla onların oy vermesini sağlayan bir e, şeye oluştu. İşte Trump'ların gelmesi, işte Avrupa'da aşırı sağ falan, e, Türkiye'de Erdoğan'ın temsil ettiği e, popülizme kaydı dünya. O yüzden de bu entelektüellerin etkisi kalmadı. E, entelektüeller de belki kendilerini kaybettiler bu arada. Kimisi e, kendini entegre etti e, şeye, e, bu e, kapitalizmin işte şeyine e, entegre etti. Evet, e, dünya da değişti tabii yani şimdi. E, yani beni biraz önce şaşırtan, şaşırtıyor mu diye sorduğunuzda evet, çünkü dünya çok değişti. Yani babamı kaybettiğimiz e, seksen üç yılıyla bugün arasındaki dünyada çok büyük bir fark var. E, o yüzden de şaşırtıyor bu fikirlerin geri gelmesi. Ama e, aslında e, e, doğru da belki orası. O yüzden de bu fikirler tekrar geliyor. Yani şöyle, e, annem e, harciyeye girmiş e, babamla tanıştığı zaman e, ve e, tabii ilerleyip de evlenmeye karar verince e, o dönemde e, Türkiye Harciyesi Doğan Avcıoğlu ile evlenen birisini e, tutamayacağı için annemi işten çıkarıyorlar ama annem o, o yani Dışişleri Bakanlığı'ndan çıkarıyorlar. E, eğer kalmış olsaydı, babamla hiç tanışmamış olsaydı büyük ihtimalle işte Türkiye'nin ilk büyük ilk e, kadın büyükelçilerinden biri olacaktı. Çünkü işte ilk girenlerden. Daha sonra tekrar e, giriyor Dışişleri Bakanlığı'na. E, ama hep böyle işte konsolosluk falan gibi işlerde kalarak, ama tabii arada bir yani yirmi yıl falan e, şey vermiş oluyor. Ya tabii ki Türkiye'de yaşayan Z kuşağı birisi herhalde bu ülkenin e, az gelişmiş olmasından rahatsız. E, yani Doğan Avcıoğlu otuz yıl önce az gelişmiş olmaktan rahatsızmış. Hepimiz de az gelişmiş olmaktan rahatsızız. Bunun hani çözümü nedir? E, Doğan Avcıoğlu'nun da önerdiği bir yol yani sonuçta doğru olabilir, yanlış olabilir falan ama sonuçta mesele ya biz niye böyleyiz, niye böyle kaldık, nasıl e, bir şey yapabiliriz? Bu bir çözüm. E, bence bu Z kuşağı da bir çözüm arıyor. O çözümü ararken tabii ki e, bu konuda kafa yormuş e, ve dediğiniz gibi bugünlerde fazla da kalmadı öyle entelektüel bu, bu konulara e, şey yapan, kafa yoran. E, bu adam ne demiş? E, Nesi doğruymuş, nesi bugüne uygulanabilir, nesi uygulanamaz. Yani sonuçta öyle bakmak da lazım, şey değil. Yani sonuçta bu İncil değil, şey değil yani otuz yıl önce yazılmış, tartışılmış konular ama yani mesele biz niye böyle bir geri kalmış ülkede yaşıyoruz? Ee, neler yanlış yapılmış? Düşünmek istiyor bence Z kuşağı. Düşünme içinde bu bir şey, onlara verilebilecek bir malzeme yani sonuçta. Valla annemden duymuştum. Ee, annemden duymuştum. Ee, o dönem çünkü o kadar e, popülermiş ki ya hani böyle bir şey olursa hazırlanalım demiş sonuçta sermaye yani bu şey e, her her türlü adamlar mecbur e, sonuçta yatırım yapıyor bir bir şekilde o yatırım e, bugün alıp da kapatıp çıkamaz. E, her şeye hazırlanmaları gerekiyor. E, şaşırtan bir şey değil herhalde, doğrudur diyorum yani annemden duydum ben de bunu.